Bir zamanlar, masmavi okyanusun büyülü enginliğinde, Finn adında meraklı ve maceracı bir yavru köpek balığı yaşardı. Canlı mavi yüzgeçleri ve gözlerindeki sürekli parıltıyla Finn, doyumsuz merakı ve keşif sevgisiyle her yerde tanınıyordu. Güneşli bir sabah Finn, yeni bir sualtı macerasına atılma arzusuyla büyük bir enerji patlamasıyla uyandı. Bir keşif günü için arkadaşlarını bir araya getirdi. Daisy adında şakacı bir yunus, Toby adında yaşlı, bilge bir kaplumbağa, Spark adında hızlı bir deniz atı ve Willy adında nazik, dev bir deniz anası. İlk varış noktaları, her şekil ve büyüklükte balığın mercanların arasında dans ettiği renkli bir kaleidoskop olan hareketli mercan kayalığıydı. Finn ve arkadaşları, mercan kemerlerinin içine girip çıkarak ve keyifle kıkırdayarak heyecan verici bir kovalamaca oyunu oynadılar. Okyanus onların kahkahalarıyla yankılanarak suda yankılanan bir neşe senfonisi yarattı. Okyanusun derinliklerine doğru yüzdüklerinde parıldayan incilerle süslenmiş gizli bir mağara keşfettiler. Sualtı hazinesinin güzelliğine hayran kalan arkadaşlar, piknik yapmaya karar verdi. Deniz yosunu sandviçleri ve leziz deniz kestanesi kekleriyle ziyafet çektiler. Sudan süzülen benekli güneş ışığı altında hikayelerini ve hayallerini paylaştılar. Zaman akıp geçti ve arkadaşlar okyanusun gizemli karanlık mağaralarına girmeye karar verdiler. Gölgelerin arasında yüzdüklerinde onları ürkütücü bir sessizlik sardı. Finn'in heyecanı gergin bir beklentiye dönüştü ama o cesurca yolu gösterdi. Aniden Wanda adında dev, nazik bir balina köpek balığıyla karşılaştılar. Nazik ve bilge biriydi, uçsuz bucaksız okyanus boyunca yaptığı yolculukların hikayelerini paylaşıyor, Finn ve arkadaşlarına büyük hayaller kurmaları için ilham veriyordu. Ancak okyanus her zaman sakin bir yer değildi. Bir gün arkadaşlar yüksek bir yosun ormanının yakınında oynarken uzaktan bir gürleme duydular. Etraflarındaki su çalkalanmaya başladı ve bir zamanlar sakin olan dalgalar devasa dalgalara dönüştü. Fırtına vardı ve panik yaşandı. Finn ve arkadaşları çaresizce sığınacak bir yer arayarak çalkantılı akıntılara karşı yarıştılar. Devasa bir su altı mağarasına sığındılar ve dışarıda fırtına şiddetlenirken kayalık duvarlara tutundular. Gök gürültüsü gibi çarpan dalgalar ve uğuldayan rüzgar kalplerini hızlandırıyordu. Ama mağarada yankılanan rahatlatıcı bir melodiyi söyleyerek birbirlerini teselli ediyorlardı.
Karanlığın ve belirsizliğin içinden dostlukları parladı ve sonunda fırtına dindi. Suyu delip geçen güneş ışığı ışınları, sakin denizlerin geri dönüşünün sinyalini veriyordu. Mağaradan çıkan Finn ve arkadaşları, ufukta uzanan çifte gökkuşağını gördüler. Bu, zorluklar karşısında bile umut ve güzelliğin var olduğunu hatırlatan güzel bir şeydi. Yüzerek evlerine dönerlerken Finn o günkü maceraları düşündü. Okyanus hem neşeli anlarla hem de zorlu zamanlarla dolu geniş ve muhteşem bir yerdi. Ancak iyi arkadaşların desteğiyle her deneyim değerli bir anıya dönüştü. Böylece, ayın ve yıldızların dikkatli bakışları altında Finn ve arkadaşları, okyanusun büyüleyici derinliklerinde kendilerini bekleyen sayısız maceranın, kahkahalarının ve sualtı dünyasında yankılanan hikayelerinin hayalini kurarak uykuya daldılar. Okyanusun büyüsü, her gün Finn ve arkadaşlarının paylaşıp değer vereceği yeni harikalar ve keşifler getirerek ortaya çıkmaya devam etti.